Sayın takipçilerim, ben şimdilik de sizlere bir tepsi kek yapacağım. Bir bardak yoğurt. Bir bardak yoğurdum var. Bir bardak da süt alalım. Süt. Burada şekerli, bu kabartma tozu. Bir tane kabartma tozu. Bir de şekerli vanilya koyacağım. 3 tane de yumurta kıracağım. 3 tane yumurtamı aldım. Şimdi de bir bardak da sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağ ekleyeceğim. 1,5 bardak şekerimi ekleyeceğim. Başlıyorum malzemelerimi. Yavaş yavaş unumu ekliyorum. Ben unu ölçmüyorum çünkü böyle ayarlıyorum. Şimdi kakaosunu boşaltayım. Çünkü kakaolu yapacağım. Kakaosunu da karıştırayım. Yavaş yavaş karıştırmamız lazım. Anda karıştırıyorum kakaosuyla da. Kakaosunu da karıştırdım bir 2-3 dakika. Fazla karıştırmamamız lazım. Çünkü fazla karıştırıldı mı kek şişmiyor. Şimdi de döktüm tepsime.
Artık onu da fırına atacağız. Pişirdikten sonra tekrar göstereceğim size. Kekimiz de pişirildi şu anda. Şimdi şey yapacağız. Dilim dilim keseceğiz. Şöyle. Şu anda kekimizi de dilimledik. Bitti. Pişirildi. Bundan sonra yemeğe bırakıyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın.